Olsa dememek lazım. En azından adama diyeceksin ki bak ahirette bir cehennem var. Kaç bin sene tutuşturulmuş. Dumanından adamın eti dökülüyor. Bir oradaki hamimden içtiği vakit bağırsakları sökülüyor. Bir zekkum yediği vakit içi dışına çıkıyor. Ebedi yanmak var. Hiç sönmeyen ateş var. Buna dayanılmaz. Oraya kim gidiyor? İşte kafirler gidiyor. Oruç tutmayanlar gidiyor. Dediğim vakitte şimdi Allah Allah Allah. Memlekette ne gruplar var, ne fırkalar var, ne...
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor: Yurselul bukâ alâ ehlin nâr. Cehennemliklere bir ağlama musallat edilecek. Cehennemde ağlama başlayacak. Ağlayacaklar, ağlayacaklar. Febkûn hattâ enkata'ad dumû. O kadar ağlayacaklar ki bütün gözyaşları kesilecek. Gözyaşı daha gelmez. Kurulacak. Sümme yebkûneddem. Arkasından kan ağlamaya başlayacaklar. Kan gelecek. Gözden kan gelecek. Hatta yasir fî vucûhim kehetil uhdûd. Artık o gözyaşları ve kanlardan yanaklarında yarıklar oluşacak. Yarıklar. Böyle bakacaksın yanakları yarılmış. O kadar gözyaşı, o kadar kan çıkacak ki gözlerden bir sene değil, 1000 sene değil, 2000 sene değil ya. Yani ki ebedi kalacak kafirler. Lev ursilet fiye süfun lecarat. Eğer diyor, bu İbn-i Mace hadisidir. Ben mi uyduruyorum kardeşim? Doğruyu konuşalım şimdi. Önümüzde çok tehlikeli işler var. Doğru olalım, adaletli olalım, istikametli olalım, yamulmayalım. Eğer diyor cehennem ehlinin ağlamalarından oluşan su göllerinde, ağlamalarından oluşan sularda gemiler salınsa gemiler yüzebilir diyor. Yani bu mübalağa değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübalağa yapmaz. Çünkü mübalağa yalandan bir çeşittir. Gemi diyor koy, gemi yüzer diyor. Adamlar o kadar ağlayacak ya. Onun için şimdi bunların gülmeleri bizi aldatmasın. Diziler seyretmeleri bizi aldatmasın. Eğlenmeleri, film seyretmeleri, çerez yemeleri bizi aldatmasın. Sonu bu olduktan sonra bu gülmenin bir manası yok. Biz onun için doğru adreslerdeyiz. Efendim, hakikati anlamak üzere buralardayız. Dinimizi öğrenmek istiyoruz. Dostlarını tanımak istiyoruz. Bak Ehl-i Beyt'i anlatıyoruz. Faziletlerini anlatıyoruz. O bir sevgi bizi kurtaracak inşallah. Onu tanımak, o büyüklerin menkıbelerini anlatmak, okumak. Bunlar hep ahirette bize şefaatçi olacak. Ne işimiz var bizim yararsız işlerde, dünyamıza, ahiretimize faydasız işlerde. Zeyd ibn Rufey' radıyallahu teala anh hadis-i şerifte rivayet ediyor. Cehennemlikler ateşe girdikleri zaman biz bir müddet gözyaşı akıtacaklar. Sonra irin ağlayacak, irin çıkacak gözlerinden.
Cehennem bekçileri diyecekler, ya maşaral eşkıya, ey bedbahtlar, teraktumul bukâ fiddâril merhum fî ehluhâ fi'd-dünya. Dünyada ağlasanız fayda olacaktı. Allah korkusundan bir damla gözünüzden yaş çıksaydı ahiretiniz kurtulacaktı. Allah korkusundan gözünden yaş akana cehennem haram olur. Bak, orada ağlamayı bıraktınız, güldünüz, göbek attınız. Şimdi geldiniz cehennemde ağlıyorsunuz. Ne faydası var? Hel tecidûne levmen testegîtûne. Şimdi imdat bağırsanız, yardım isteseniz, medet dilenseniz, size yardım gönderecek birini bulabilecek misiniz? Başlayacaklar bu sefer bağırma. Yüksek ses, artık kendilerini yırtıyorlar. Ya ehlel cenneti, ey cennettekiler! Ya maşerel âbâ ümmâte vel evlâd. Kiminin babası cennette, kiminin annesi cennette, kiminin çocuğu cennette, kendi kalmış cehennemde. Ey babam, annem, oğullarım, kızlar bağırıyorlar cehennemden. Cennete duyuracaklar. Şu ne acayip bir şeydir. Haracnâ mine dünya itaşa. Biz dünyadan susuz çıktık. Ölürken biz çok zor öldük. Bütün yani can havliyle kafir olarak ölenlerin tabii dünyanın ırmaklarını taksan boğazından aşağı kuruluğu geçmez. Öyle hararetle ölecekler. Susuzluk kadar zor bir şey yoktur. Biz dünyadan susuz çıktık. Ve haracnâ minel kubûr itaşen. Mezarlarımızdan susuz çıktık. Kaç binlerce sene yatan kafirler var şimdi. Mezarlardan kalktık. Ve künnâ tûlel mevkif itaşen. Biz mahşer süresince 50 bin sene bir yudum su içmedik. 50 bin sene. Biz susuz kaldık. Ölse zaten dünyada ölüm var. Orada ölüm olsa çoktan ölecek. Ve nahnul yevm itaş. Şimdi de cehennemde susuzuz. Fefidu aleyna minel mâ. Ev mimmâ rızakakumullah. Allah'ın verdiklerinden, cennetin sularından ne olur akıtın bize bir damla bir damla. Şimdi şurada akşam namazları, yatsı namazları, mübarek yarın cuma sabah namazları, şu zikirler, şu Kur'anlar, şu ilimler, hep cennetin suları, ırmakları buradan akıyor. Namazsız nur olur mu, ışık olur mu, su olur mu? Zikirsiz, ehli sünnete göre itikatsız ne olur? Orada bağır da dur. 40 sene bağıracaklar, 40 sene. Ne olacak? Bir ümit yani. Bir ümit, hiçbir şey yok. Sessiz dursa ne olur? 40 sene hem de ne kadar bağırılacak? La yucibûm. Hiç Allah'ımız onlara cevap vermeyecek. 40 sene çıt yok. Sonra onlara cevap verecek. Ne cevap verecek? Cevaba da bak. Rabbimizin cevabının şiddetine bak. Kâle innekum mâkisûn.
Siz orada ebediyen böyle aç susuz bekleyeceksiniz. Cevaba bak. Ama sebebi nedir? لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ. Biz size dünyada hakkı getirdik, dini getirdik. لَكِنْ اَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Siz hakkı beğenmediniz. Doğruyu kerih gördünüz. Allah bizi haktan ayırmaz. فَيَيْسُونَ مِنْ كُلِّ hayr. Artık bütün hayırlardan ümitlerini kesecekler. Öyle cehennemde inim inim inleyecekler. Dayanılmaz. Benim diyen adam cehenneme girmeyi göze almasın. Cehenneme girmemek için dünyada her çileye katlansın. Nedir ya uykuyu terk edip sabah namazına kalkmak? Ne zorluğu var? Cehenneme mi düştün ya? Kalk temiz temiz abdestini al, kıl Allah de ya. Ne var? Ne kadar? Çok mu zor 4 rekat be? Adam diyor, bugün birisi, babam diyor, 5'te kalkıyor işe gidiyor diyor. Ya yalvarıyorum 4 rekat kıl. Kılmıyor diyor ya. Kılmıyor diyor. Ya 5'te kalkıyorsun dünyanın geçimi için, sabahın 5'ine gidiyorsun ya. 4 rekat ya. Ne var? Kılmıyor işte. Bu nereye gider bu? Namazsızların sonu. Numan İbni Beşir radıyallahu anh rivayet ediliyor. Resulullah buyur sallallahu aleyhi ve sellem. İnne ehvene ehlin nâri azaben. Buhari hadisinde. Cehennemde yananların en hafif azabı olanı kim? Men lehu na'lâni ve şirâkâni min nâr. Adamın hiçbir yerine ateş değmeyecek. Hiç ateş yok. Bakarsın böyle hiç ateş yok. Ancak ayağına giydiği iki takunya ile onların bağcıkları, takunyanın kayışları ateşten olacak. Yagli minhuma dimâhu kemâ yaglil mircel. Ayağındaki giydiği nalından başı, beyni tencere, kazan kaynar gibi kaynayacak. Ve bu adamdan daha hafif azap yok. Ma irâne ahaden eşeddu minhu azâben ve innehu lehvenum azâben. Kendisi cehennemdeki en hafif azaba çarptırılacak ama ona sorsan ondan daha şiddetli azaba çarptırılan yok. Buna dayanılmaz. Bir zerre kadar, bir iğne ucu kadar ateş değdirin bakalım. Kaç dakika duruyorsunuz arkadaşlar? Yapmayalım haramları, konuşmayalım yalanları ya. Konuşmayalım. Doğruluktan ayrılmayalım, kimseye zulmetmeyelim, hainlik etmeyelim. Bu nedir ya? Kesiyorlar, doğruyorlar, çoluğu, çocuğu kaçırıyorlar. Bu kadar haberler, gazeteler. Bu ne canilik, ne zalim. Hiç mi Allah'a inanmıyorlar? Bunlar hiç mi ahirete inanmıyorlar? Nasıl oluyor bu ya? Bu millet hayvandan beter olur. Olursa böyle ne olacak? İslam olmayan toplumun sonu böyle olur. Mutlaka dinimizi anlatalım. Helal haramı anlatalım. Azabı anlatalım. Çünkü başka türlü frenlemez bu nefis.
Freni patlamış araba. Gider. Bak Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem levenne garbe min cehennem cu'ile vesatal ard. Cehennemden bir kırba, su kırbası. Cehennemden bir kırba alınsa getirilse, dünyanın ortasına konsa. Dünyanın ortası dediler neresi? Nasrettin Hoca dedi ki benim durduğum nokta. Adam dedi ki hadi git işine, ölçtün de mi konuşuyorsun? O da dedi ki sen ölç o zaman dedi. Değilse dedi. Yani öyle değil. Hakikaten dünyanın ortası ne koy? لَاَنْتَنَ لَآزَا نَتْنُ رِيحِ وَشِدَّةُ حَرِّ مَا بَيْنَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. Onun diyor bir kırbanın, şu kadar bir kabın, çanağın kokusunun pisliği ve hararetinin, sıcaklığın şiddeti doğu ile batı arasındaki herkese eziyet verir. Bu cehennemin ortasına kendin girersen ne olacak? Cehennemin kırbası dünyanın ortasına konsa dünyayı bitirir diyor. Hadis-i şerif ya. Taberani rivayet ediyor ya. Ve levenne şarareten min şarari cehenneme bil meşrik levecede harramen bil mağrib. Cehennemin kıvılcımlarından, kıvılcım ya, atıyor böyle ateş. Cehennemin kıvılcımları böyle koca develer gibi, sapsarı develer gibi Kur'an-ı Kerim'de de geçiriyor. İnneha termi bi şararin kel kasr. Ha, boyu şeyi deve kadar değil. İnneha cehennem termi atacak bir şararin kıvılcımlar kel kasr, koca köşk gibi. Koca bina kadar kıvılcım atıyor. Kennev cimaletun sufr, rengi sarı develer gibi. Yoksa büyüklüğü deve kadar değil, koca binalar kadar, gökdelenler kadar. Bir kıvılcım doğuya konsa batıdakiler hararetinden, efendim sıcağından eziyet duyacaklar. Başka bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Lev kâne fî hâzel mescid mi'etun ev yezîdûn. Şu mescitte 100 veya daha fazla adam olsa, şimdi burada da 100'den fazla adam var. Ve fî raculun minen nâr, burada cehennemden gelme bir adam olsa, adam cehennemden çıkmış gelmiş olsa, feteneffese, o adam diyor böyle cehennemden gelir gelmez bir nefes alsa, fe asâbe nefesu, o nefes çıkar çıkmaz lehterakal mescid ve menfi. Mescidin diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Medine'deki mescidi söylüyor. Mekke döneminde mescit yoktu. Bu mescit ve içinde olanların hepsi nefesinden yanar diyor. Elbette yanar diyor, yemin ediyor yanar diyor. Yanar diyor. Tekitle söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Yala, büyük hadis muhaddis Ebu Yala Hazretleri kitabında rivayet, Ebu Nuaym Hazretleri Hilyetül Evliya'da. Sen ne diyorsun ya? Önümüzde böyle bir yer var. Buraya girecekler var. İnsü cinnin çoğunu cehennem için yarattık. Biz onları cennet için yarattık ama kendilerini cehenneme soktular Allah buyuruyor.